Arkadaşlar bir yemek dükkanının önünden geçerken şöyle bir güzel bir dizayn gördük. Kapalı tabii ki dükkan ama vitrin çok sade ve güzeldi. Onun için şöyle bir çekelim istedik.
Nişanesi çektiğimiz sokak
Evet. Burası hemen hemen ee, Fransa'daki Colmar şehrinin en can alıcı sokaklarından, yerlerinden birisi daha doğrusu.
yerlerinden biri. Evet. Bu arada bugün Fransa'da üç yüz elli yedi ölü olmuş.
Öyle mi?
Hı, düşmeye başladı inşallah iyice düşer.
Günlük beş yüz civarındaydı arkadaşlar.
beş yüz yetmiş
Sayı bugün üç yüze doğru düşmüş. İnşallah bu rakamları Türkiye'de hiçbir zaman duymayız yani.
İnşallah.
Yani dua edelim.
Çünkü rakamları dile almak kolay.
Evet.
Ama onların her biri bir aile, bir
Tabii.
hayat yani.
Evet.
Zor.
Kolay değil.
Korusun.
Çok zor bir durum. Yavaş yavaş akşam karanlığı çöküyor.
Çünkü bizim tarafımız oluyor.
Evet.
Polismiş gibi hissettim de değil.
Zaten hiç polis yok. Niye anlamadım.
Daha çok şey, buralarda e, kurallara uyulduğunu bildikleri için bence
Hmm.
fazla gezmiyorlar. Daha çok böyle mahallelerde asi olan insanların çoğunlukla yaşadığı yerlere odaklanıyorlar.
Evet. Evet.
Bak evleri çekebilirsin, çok güzel.
Evet, çekiyorum. Arkadaşlar şu karşıda gördüğünüz yer Küçük Venedik ismiyle geçiyor.
Çektiğimiz gösterdiğimiz yerde.
Fransa'da Petit Venice mıydı ismi?
Petit Venise.
Petit Venice.
Biz resimlerin bir kısmını burada çekmiştik şu ara sokak.
Evet. Şurada.
Bir kısmını şurada. Kim derdi ki tam bir sene sonra buralar full kapalı. Gelsene biraz şöyle.
Tamam.
Daha benim İleride şeyler, gondollar var.
Hı? Evet. Acayip büyük balıklar var suda. Evet. yirmi Nisan şey aman beş Nisan iki bin yirmi. Saatlerimiz yaklaşık sekiz buçuk akşam üzeri. Petit Venice yani Küçük Venedik olarak geçen Colmar'daki köprünün son durumu. Eğer buraya gezmeye gelen olduysa daha önce buranın aslında ne kadar yoğun bir yer olduğunu bilir. Şu an ördeklerden, balıklardan ve bizden başka kimse yok. <laughs> Ya işte gözle görünmeyen bir şey bile.
Aha. Şey, Hazreti Hamza'nın bir sözü var ya, gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam diye.
Hı. Evet.
Gözünün görmediğinden de demek ki korkmalı insan.
Evet.
Buradan geçelim mi? Deneyelim gel.
Şeyden iyi hadi geçelim.
İnsanlar uzaktan uzaktan
Evet.
sohbet ediyor.
Aynen. Bonjour.
Dostlar.
Bonsoir.
Aşkım bir dönsene. Tamam. Çok güzel bir resim oldu.
Evet. Ay. Hep birlikte.
Maskeni çıkarma hapşurunca.
Tamam. Vay, otelin güzelliğine bak.
Restoran.
Restoran mı?
Hı.
Üşüdün sen değil mi?
Yo. Arkadaşlar bu arada yirmi beş derece civarındaydı bugün hava.
Evet.
Güneş varken tabii ki. Ama tahminim şu anda on beş derece civarındadır.
Hemen söylüyorum. on yedi derece.
on yedi mi? Şu anda on yedi dereceymiş. Artık yavaş yavaş kıştan çıkıp yaza giriyoruz yani.
Çiçeklerle dolu oluyor.
Evet ya, çok güzel, şuna bak. Arkadaşlar tam gözüküyor mu bilmiyorum.
Yine bu düşmüş hali.
Karanlık çökmeye başladı da.
Hmm.
Yani şu ağaçların güzelliğine bakın.
Şöyle açık pembesi oluyor.
Evet.
Bütün çiçekler süper görüntü oluyor. Bu arada bizim yirmi dakikamız kaldı.
Ağaçlar. Evet.
Yavaştan evimize doğru ilerliyoruz.
Arkadaşlar yürüyüşümüz devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Karanlık da çökmeye başlıyor. Artık son saniyeleri çekelim.
Evet edelim.
Ve veda edelim. Bugünlük artık yeter. Biz de eve yaklaştık zaten. Bir yüz yüz elli metre kaldı.
Aynen.
Fransa'da hayat bu şekilde. Canlı canlı çekip sizinle paylaşıyoruz.
Beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Evet.
Abone olmayı daha tabii ki de.
Aynen. Biz sadece gezdiğimiz yerleri şu an ee, bildiğiniz gibi koronavirüsünden dolayı sokağa çıkma yasağı var. Yoksa ee, evet, Almanya'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan, diğer yerlerden de Lüksemburg özellikle şu an hedefte olan ülkeler arasında.
Göründü. Lüksemburg. Artık üç kişi olunca buralarda gezmek nasip olur, evet.
Evet. Gördüğümüz güzellikleri sizinle paylaşmak istiyoruz. Aynen. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Başka bir videoda yine sağlıklı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İnşallah. Birbirimize dua edelim.
Aynen. Şimdiden iyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.